Selam, Kalem Kahve Klavye'nin podcast ve video yayınlarının yeni bir bölümünde beraberiz. Ben Koray Sarıdoğan. Öncelikle bütün annelerin Anneler Günü kutlu olsun. Bugün günün anlam ve önemine uygun olsun diye yazarlar ve anneler üzerinde bir seçki yapmak istedim. Özellikle hem hayatlarında hem yazarlık kariyerlerinde ve üsluplarında annelerinin belirleyici etkisi olan yazarlar aslında seçtim demek istemiyorum. Onlar benim karşıma çıktı. Ben de onları şöyle bir sıraya koyup hem yerli hem yabancı birbirlerine bağlamak istedim.
Herkes anasının kuzusu baba en sonunda. Herkes yanından gider, o anasının, anan senin işte, ananın kuzususun sen. Hep anan senin olacak yani. Hep ananın en son sen anan yani.
Çağla'dan aldığım sufleye göre şu çok güzel bir cümle. Nasıl ki annelik her kadın için toz pembe bir durum, bir deneyim değilse çocukluk da her çocuk için toz pembe olmayabiliyor. Bugün aslında karanlık taraftan e, ilham alan yazarların o anne figürünün tabii ki aynı zamanda diğer ailenin diğer üyeleri veya içlerinde bulundukları toplumun dönemin de etkisiyle nasıl bir belirleyicilikle karşımıza çıktığını üzerine biraz konuşmak istiyoruz. Tabii ki bütün örneklerimiz o kadar da kötü olmayacak. Peki böyle anlamlı ve güzel bir günde neden işin karanlık tarafında bakıyoruz? Çünkü canımız öyle istiyor. Madem karanlık dedik, kasvetli dedik, o zaman ilk önce tabii ki Poe ile başlayacağız. Poe soyadını kendi ailesinden, yani öz ailesinden alsa da Allan ismini de ikinci koruyucu ailesinden alıyor. Oyuncu bir anne babanın çocuğu olarak dünyaya geliyor Poe. Bir abisi ve bir kız kardeşi var. Fakat babası bir gün evi terk ediyor. Burada farklı kaynaklarda farklı sebepler var ama en çok karşımıza çıkan, yani öyleymiş gibi gelen sebeplerden birisi annesinin oyunculuktaki kariyerini, başarısını biraz kaldıramaz hale geldiğiyle ilgili bir takım iddialar var. Babası ortadan kaybolduktan bir sene sonra Poe'nun annesi de ölüyor ve Poe'nun üç kardeşi üç ayrı aileye evlatlık olarak veriliyor. Poe'yu da Allan ailesi alıyor. Frances Allan, yani onun koruyucu annesi olacak olan kadın, Poe'nun annesini sürekli olarak izleyen, onun oyunculuğuna hayran olan bir kadın ve kendi çocuğu da olmadığı çocuk hasretiyle biraz bir yana tutuştuğu için de Poe'yu alıyor. Babanın ne kadar fikri, ne kadar sempatisi veya onayı var bu e, evlatlık alma işine, orası biraz tartışılır. Ama her durumda bir süre sonra zaten üvey babayla, daha doğrusu koruyucu babayla Poe'nun arası çok ciddi bir şekilde geriliyor. Çünkü Poe'nun işte gerek alkole gerek kumara düşkünlüğü, çok para harcaması falan gibi sebeplerden ötürü koruyucu babasıyla arası hiçbir zaman iyi olmuyor. Ama annesi Frances Allan, Poe'ya asıl şefkat, merhamet gösteren ve onu öz çocuğuymuş gibi seven kişi olarak karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda Poe'ya okumayı, yazmayı öğreten, kitaplarla, hayal dünyasıyla, kelimelerle arasının temellerini atan kişi olarak karşımıza çıkıyor. Poe Virginia Üniversitesi'nde öğrenciyken kumar borçlarından vesaireden ötürü babası musluğun ağzını kapatıyor ve Virginia Üniversitesi Poe'yu kovuyor. Çok ilginçtir. Poe'yu parasızlık sebebiyle okuldan kovan Virginia Üniversitesi'nde Poe'nun kaldığı oda bugün onun adına bir müzevari bir şekilde işaretlenmiştir. Poe bu çaresizlik esnasında Sahte isimli orduya katılıyor ve orduya katıldıktan bir süre sonra koruyucu annesinin de Frances'ın da tıpkı öz annesi gibi tüberkülozdan ötürü öldüğünü öğreniyor. Kuzeniyle evleniyor Poe. Kendisi yirmi yedi yaşındayken, kuzeni de on üç yaşındayken Tabii burada türlü iddialar var. İşte aslında aralarında cinsel bir ilişki yoktu. Ona hep abisi gibi davrandı falan gibi bir sürü iddia var. En çok kafa karıştıran konu şudur. Poe'nun evlendiği kuzeni koruyucu ailesinden kuzeni değil, öz ailesinden. Karşımıza çıkan bir diğer ilginç olay da Poe'nun eşinin de yine veremden ölmesi. Annelerinden, aslında sadece annelerinden değil, Poe'nun öz ailesindeki büyük aile üyeleri de dedelerinden, babaannelerinden, anneannelerinden falan da hastalıktan ölenler var. Poe aslında daha çocukken düzenli bir ölümler silsilesinin içerisinde doğuyor ve en çok kıymet verdiği hem öz annesi hem koruyucu annesi, evlendiği eşi veremden ölünce Poe'nun eserlerindeki o sorunlu hastalıklı kadın veya maktul kadın imgesi olarak karşımıza çıkıyor. Ailesiyle ve annesiyle bir diğer tuhaf sorunlu ilişkisi olan yazar da Hemingway. Hemingway'in o meşhur macho, baskın ve o yargılayıcı tavrının arkasındaki ipuçlarını aslında ailesiyle ve özellikle annesiyle ilişkisinde görmek mümkün. Ailesi hiçbir şekilde hiçbir zaman Hemingway'i yazarlık kariyeri açısından desteklemiş değil. Ama bu ailesinden nefret etmeye bir sebep mi? Tartışılır. Özellikle son on yirmi yılda ortaya çıkan bazı mektuplardan, bazı belgeler ve iddialardan karşımıza işin başka bir yönü çıkıyor. Öncelikle şunu söyleyelim. Aile üyeleriyle Hemingway'in başı hiçbir zaman iyi değil. Hatta kardeşlerinden bir kısmını tamamen hayatından çıkardığı da söyleniyor. Ama bütün bunların ötesinde Hemingway'in asıl nefret objesi annesi. Hemingway para kazanmaya başladığı zamandan itibaren annesine düzenli olarak para gönderiyor. Ama bunu biraz böyle alaycı, cezalandırıcı bir tavırla yapıyor. Hatta gönderdiği paralarla ilgili, yaptığı işle ilgili ona iğneleyici sözlerde bulunan annesine şöyle bir mektup yazıyor bir gün. İlahi yardım ve rehberlikten bahsediyor. İlahi anlamda akıl ve fikir istemek için yukarıya dua etmek mükemmel bir şeydir anne. Ama nakit desteği olmadığı zaman o kadar da mükemmel bir şey olmayabilir gibi notlar yazarak annesine dalga geçiyor. Bunun sebebini anlamaya çalıştığımızda karşımıza şöyle bir şey çıkıyor. Hemingway'e yaş olarak en yakın ablası Marcel'in aralarında on sekiz aylık bir fark var. İlginç bir biçimde Hemingway'in annesinin bir ikiz çocuk hayali, fantazisi olduğu söylenir ve bu aralarındaki yaş yakınlığından ötürü Marcel'in ve Ernest Hemingway'i ikiz kız kardeşler gibi büyütmeye çalışır annesi. Belli bir yaşa kadar Hemingway'in ciddi bir biçimde kız çocuğu kıyafetleriyle ve ablasıyla aynı, yani ikiz kıyafet olayı vardır ya, büyüttüğü, giydirdiği, fotoğraf çektirdiği söylenir. Hatta iki kız kardeş gibi ele aldığı bu kardeşlerin aynı sınıfa gitmesi için Marcelin'i okula bir sene geç yazdırır. Tabii bu öyle çok sevecen bir ilişki de değil. Yani tamam olabilir falan filan gibi bakılabilir bu şeye. Aslında çok e, psikolojik olarak tahrip edici bir yaklaşım. Ama aynı zamanda Hemingway'in annesi çok dominant ve sürekli kontrol edici, baskıcı bir tavra da sahip. Bu da tabii ki Hemingway'in işte o en başta bahsettiğimiz macho, baskıcı, agresif tavrını da e, biraz açıklar gibi. Aslında Hemingway belki de o işte boks eldivenleriyle poz verirken, av tüfeğiyle falan poz verirken belki de biraz da bu psikolojinin etkisiyle karşımıza böyle bir imajla çıkmak istiyordu. Ve bütün bu süreç, yani ailesiyle tam olarak bağlarını koparmaması, cezalandırıcı ve alaycı bir biçimde de olsa annesine yardım etmesi falan filan gibi bütün bu süreç en sonunda şöyle sonuçlanıyor. Hemingway annesinin cenazesine dahi gitmiyor.
Marcel Proust tam bir ana kuzusu. Yani bunu böyle söylemekte bir e, sakınca yok. Bunu küçümseyici bir biçimde de söylemiyorum. Hayatı boyunca ailesiyle beraber yaşıyor. Marcel Proust'un annesi diğer örneklerin aksine oğluna aşırı düşkün ama artık sevgiyle boğma seviyesine varan bir düşkünlük bu. Öyle ki evin içerisinde işte babasının söylediği şeyleri kendisini söylemek isteyip de söyleyemediği işte ricaları, denetimleri, kontrolleri mektuplar şeklinde, yani evin içerisinde bir odadan bir odaya bırakılan notlar ve mektuplar şeklinde iletiyor. Yazar Colm Tóibín birkaç sene önce bir iddiada bulunuyor. Araş- iddia değil bu, araştırmalardan ötürü karşısına çıkan bir veri. Annesi bir, ke- bir defasında şöyle bir mektup yazmış. Ne zaman kalktığı, uyandığı, ne zaman işte yatmaya gittiği, ne zaman yemek yediği ile ilgili ona sorular soruyor. Yani e, bir şablon hazırlıyor ve onun karşısını saat saat doldurmasını istiyor. Sebep? Sebep yok. Tamamen bilmek istediği için. Proust ve annesinin ilişkisiyle ilgili ilginç detayları ve aslında psikolojik arka yapısını da Alice Miller'ın Beden Asla Yalan Söylemez kitabında görebiliyoruz. Okuyan Us Yayınlarından çıkmış. Onun bir kısmını burada seslendirmek istiyorum. Şöyle diyor. Marcel'in bedeni için annesinin idaresi ve bunaltıcı kaygısı asla samimi bir sevginin ifadesi değil, korkunun belirtisiydi. Büyük bir olasılıkla iyi bir şehirli aileden gelen geleneksel zihniyetli, itaatkar bir kız çocuğunun oğlunun olağanüstü yaratıcı güçleri karşısında hissettiği korkuydu bu. Janet Proust, annesi, meşhur bir doktorun karısı olmanın getirdiği beklentileri karşılama ve yargılarının çok önemli olduğu bir toplumsal sınıfın üyeleri tarafından saygı görme konusunda çok kaygılıydı. Marcel'in özgünlüğünü ve ruhunu bir tehdit olarak, sahip olduğu bütün güçle savaşmak üzere yola çıktığı bir tehdit olarak görüyordu. Bu durum hassas ve zeki oğlunun gözünden kaçmamıştı. Ne var ki bu fikrini çok uzun süre kendisine saklamak zorunda kaldı. Ancak annesinin ölümünden sonra bu keskin gözlemlerini yayınlayabildi ve o günün burjuva toplumunu ondan önce pek de kimsenin yakalayamadığı bir keskinlikle eleştirebildi. Proust annesinin ölümünden sonra e, arkadaşı Montesquieu bir mektup yazıyor ve şöyle söylüyor. Onsuz yaşayamayacağımı biliyor. Bundan sonra hayatım asıl amacını, tek hoşluğunu, tek sevgisini, tek tesellisini yitirdi. Sonsuz dikkatinin hayatındaki sevgi ve huzur açısından tek zenginlik olduğu kişiyi kaybettim. Acıya battım. Ona bakan hemşirenin de dediği gibi onun gözünde ben hep dört yaşındaydım. Bu psikolojik olarak ilginç bir olay. Burada tabii ki psikanalitik, psikolojik bir e, analize girecek değiliz. O yetkinlikte de değilim zaten ama sadece anne değil, ailenin yarattığı tahribatı sırf onları, yani aile üyelerini olmazsa olmaz, vazgeçilmez, eleştirilemez gör, görüldüğü için çocuklar, her toplumda var bu. İster istemez bir süre sonra çok klişe bir ifade olacak ama o celladına aşık olmak psikoloji içerisine giriyor ve aslında kendilerini zayıf ve haksız görme pahasına onlara zarar vermemeye başlıyor. Bunun bir örneğini de Virginia Woolf'ta görüyoruz aslında. Virginia Woolf çocukluğu boyunca erkek kardeşleri tarafından tacize uğruyor. Ama annesinin aslında korumacılık görüntüsü altında Görmezden geldiği, yok saydığı ve hani sana öyle gelmiştir psikolojisiyle davrandığı için amiyane tabirle ihaleyi Virginia'ya yıkıyor. Ve Virginia Woolf bir süre sonra kendi içerisinde o manipüle edilmiş anıları yüzünden delilik sınırlarına girmeye başlıyor. Bu konu yine Alice Miller'ın kitabında Anılara İhanet başlığıyla karşımıza çıkıyor. Virginia Woolf kendisiyle düştüğü bu çelişkinin sonrasında Freud'la ve onun kuramlarıyla tanışınca ufak bir aydınlanma yaşıyor diyelim buna. Diyor ki Freud'un yazdıkları Woolf'un kafasını tamamıyla karıştırmıştı. Bir yandan Woolf tam olarak ne olduğunu biliyordu. Öte yandan neredeyse bütün cinsel istismar kurbanları gibi aslında durumun hiç de sandığı gibi olmayabileceğini umuyordu diyor. Daha sonra şöyle ekliyor. Anne babasını daha da fazla idealize etmeye ve bütün ailesini pembe gözlüklerin arkasından bakarak anlatmaya başladı. Bu daha önce hiç yapmadığı bir şeydi. Freud'un haklı olduğunu kabul ettikten sonra kendisinden emin olmayacak hale geldi. Kafası karıştı ve sonunda deli olduğuna inandı. Ve Alice Miller bütün bu sürecin öncesinde eğer Virginia Woolf psikolojik açıdan doğru bir destek alabilseydi intiharının dahi önlenebileceğini düşünüyor ve bunu da kitabına ekliyor. Proust'a dönelim. Bir gün ciddi bir kavga oluyor evde ve Proust cam çerçeveyi indiriyor. Bayağı böyle kapıların camlarını falan kırarak evden çıkıyor. Daha sonra yine Proust ister istemez bir özür dileme eğilimine giriyor, bir mektup yazıyor ve annesi bu mektuba cevaben sevgili işte küçük çocuğum, e, mektubum beni iyi hissettirdi. Babam ve ben çok acı verici bir deneyimi geride bıraktık. Bu konuyu artık daha fazla düşünmeyelim, konuşmayalım diyor. E, bu kırık camlar, o e, bir benzetme yapıyor. Vitraylar vardır ya şeyde e, kiliselerde, kırık desenlidir ama bir aradadır. Kırık camlar bir tapınak sembolü gibi olsun. Yani bizim bir arada oluşumuzu sembolize etsin falan gibi böyle bayat bir barışma eğilimine giriyor. Baban sana iyi geceler diliyor ve ben de seni çok öpüyorum diyor. Aynı evin içinde. Dikkatinizi çekerim. Ya gülüyoruz ama hakikaten travmatik deneyimler. Ve mektuba not düşüyor. Yani bu mektubun sonu yine o yargılayıcı, eleştirici ve uyarıcı, kontrol edici tavrını bırakamadığını anlıyoruz buradan. Diyor ki e, hani konuya dönmeyeceğim demişti ya, bir daha bunu konuşmayalım diyor ya. Not şöyle. Ancak cam yüzünden yemek salonunda ayakkabısız yürümemenizi önermek için konuya küçük bir dönüş yapmam gerekiyor diyerek de bitiriyor mektubu. Karanlık ve deliliğin birleştiği en belirgin profillerden ve tuhaf profillerden birisi de Howard Phillips Lovecraft. Kozmik korkunun ve bugünkü anlamda hem dünyanın içerisindeki dünyanın kendi mitolojilerinden faydalanmış, hem uzayın öbür tarafındaki karanlığın korkusunu bu dünyaya getirmiş, hem de kendi mitolojisini yaratmış bir yazar. Bütün detaylarını öğrendiğimizde ve bir empati kurmaya çalıştığımızda Lovecraft'ın deneyimleri gerçekten insanı soluksuz bırakıyor. Lovecraft öncelikle ailenin tek çocuğu. Yani bütün ilgi, alaka onun üzerinde ama bu olumlu bir ilgi ve alaka değil. Annesi inanılmaz kontrolcü, sürekli hakimiyet kurmaya çalışan, uyaran, hatta bu uyarılarını hakaretamiz bir şekilde yapan Rahatsız, huzursuz bir kişilik. Babası bir pazarlamacı. Bir iş gezisi sırasında kaldığı otelde bir sinir krizi, psikolojik bir rahatsızlık geçiriyor ve akıl hastanesine yatıyor. Bu akıl hastanesinde felçli bir halde beş sene boyunca kalıyor ve beş sene sonra babası hayatını kaybediyor. Lovecraft'ın babasının ölümü artık kontrolün tamamen annesinde olduğu anlamına geliyor. Ama burada belli bir süre küçük bir şansı oluyor. Çünkü babasının ölümünden sonra annesiyle beraber başka aile üyelerinin de olduğu, yanılmıyorsam teyzeleriydi. Dedesinin evine geçiyorlar. Dedesi varlıklı bir adam. Bir evi de var. E, hepsinin yaşayabileceği. Öncelikle annesi Lovecraft'ı belli bir yaşa kadar tıpkı Hemingway'in başına geldiği gibi kız çocuğu kıyafetleriyle ve uzun saçlarla büyütüyor. Ne zaman ki Lovecraft belli bir yaşa gelip bu durumdan zaten de olduğu nefreti dile getirmeye, ifade etmeye, üstünü başını parçalayarak dışa vurmaya başlıyor. O zaman annesi geri adım atıyor ve Lovecraft'ın saçları kesilip normal bir erkek çocuk kıyafeti giydirilmeye başlanıyor. Bu bir. İkincisi, belli bir süre sonra bu eğilim babasının, ölmüş babasının kıyafetlerini ona giydirmekle ve bunu dikte ederek yapmakla e, yer değiştirmeye başlayacak. Yani aslında Lovecraft hayatının belli bir döneminde annesi tarafından babası yerine konulduğu psikolojisiyle de büyütülüyor. Lovecraft'ın karakterini etkileyen bir diğer istismar da annesinin onu dışarıdaki hayattan uzak tutmaya çalışması. Üzerindeki psikolojik baskı, sahiplenme, aşırı kontrolcülük duygusu Lovecraft'ta alerjik tepkiler olarak ortaya çıkmaya başlıyor ve bir süre sonra Lovecraft belli bir hava sıcaklığının üzerinde dışarıda duramamaya başlıyor. Ciddi bir alerjik tepki gösterdiği için. Zaten lise hayatından sonra da intihar denemeleri falan söz konusu olmaya başlıyor. Burada Lovecraft'ın şöyle bir şansı var. Dedesi ondaki yeteneği ve hayal gücünü fark ettiği için kitaplığını ona açıyor. Yani evin kapısı bir eşik ve arkasında onun korktuğu, çekindiği, evin içerisindeki anne imgesine onun varlığından ve kontrolünden kaçışta dedesinin odasında oluyor. Ne var ki bir süre sonra dedesi de hayatını kaybedince artık maddi sorunları ortaya çıkıyor ve o geniş, görece nefes alabilecek ortamları bulabildiği evden de çıkmak zorunda kalıyorlar ve annesiyle Lovecraft bir dairede yaşamaya başlıyorlar. Bu da Lovecraft'ın klostrofobisinin ve bütün o korkularının daha da tetiklenmesine sebep oluyor. Lovecraft'ın edebiyatına baktığımızda ne görüyoruz? Karanlık, korku, en önemlisi delilik, bu cebimize dursun. Dünyanın, uzayın, kainatın ve alemin bizim bildiğimiz boyutun öte yanından, karanlığın arkasından gelen bir korku var. Yaratıklar, bütün bunları düşünen veya başına gelen karakterlerin delilikleri falan derken Lovecraft'ın aslında o çocukluğunda inşa edilen psikolojisini çok iyi görmeye başlıyoruz. Lovecraft bir mitoloji yaratıyor. Dikkat edin. Yani hali hazırda var olan malzemeleri tamam kullanıyor ama bunun ötesinde yarattığı bir mitoloji de var. Bir hayal alemi de var. Daha ortada Erich von Däniken yokken, daha ortada tanrıların arabaları, antik astronotlar teorileri falan yokken biz uzaydan gelen, başka bir alemden, başka bir gezegenden gelen yaratıkların, canlıların bu dünyada tanrı olarak algılandığını görüyoruz Lovecraft'ın eserlerinde. Şimdi çocukluğundaki o mekanlar ve ilişkiler açısından bir düşünün. Bir canavar var. O canavar bir korku imgesi, korkunun bir sembolü ve bir eşik var. Yani o canavarla aynı duvarların arasında bir aradasınız, karşı karşıyasınız ve dışarısı tehlikeli. Dikkat edin, aslında dışarıyı bilen bir canavar o. Yani o öbür tarafı biliyor çünkü oradan geldi zaten. Ama sizin oraya çıkmanızı engelliyor. Oradaki karanlığın, oradaki eşiğin arkasında türlü korkular var. Yani ister istemez akla şu soru geliyor. Cthulhu Lovecraft'ın annesi miydi?
Beyin bedava.
Veya başka bir şekilde düşünelim. Cthulhu belki de Lovecraft'ın psikolojisinin ta kendisiydi ve evin öte yanı da onun yarattığı o korku alemi, korkunun kaynağı olan alemlerdi. Ve bütün bunların içerisinde hepsini birleştiren en büyük korku delilik, aklın yitimi, aklın ne olduğu, aklın yitiminin mi daha iyi olduğu yoksa akla sahip olmanın mı daha iyi olduğu gibi bütün sorunlar Lovecraft'ın işte çocukluğundan edebiyatına yansıyan bu kimliğini bize çok iyi özetliyor. Ve çok ilginçtir, Lovecraft'ın annesiyle babasıyla yaklaşık aynı sebeplerden, aynı biçimlerle ve aynı hastanede hayatını kaybediyor. İşte Beşir Fuat ve Lovecraft'ın bir ortak noktası var. İkisi de delirmekten korkuyor. Beşir Fuat aracılığıyla biraz bizim tarafa, Türkiye'ye gelelim. Beşir Fuat denilince akla gelen şey onun intiharıdır ve intihar ederken bileğini kestikten sonra son dakikalarını not almasıdır. Ve intiharının en büyük sebebi konuşulduğunda da hep onun materyalist ve pozitivist olmasına gönderme yapılır. Türk edebiyatındaki araştırmalar ağırlıkla muhafazakar bir bakış açısıyla yapıldığı için Beşir Fuat'ın ölümünü sadece materyalizm ve pozitivizme olan inancını taraftarlığına sığdırmak tabii ki kolaylaşır. Lakin kazın ayağı pek de öyle değil.
Lakin ki öyle değildir.
Hasta bireyleri, hasta aileler ve daha da büyük bir kurum olan hasta toplumlar yaratır aslında. Ve bu dönemde aslında bizim topraklarda hiçbir zaman dinmeyen bir gerilimin olduğu bir dönem. Savaşlar, padişahlık mı olacak, meclis mi gelecek, doğulu muyuz, batılı mıyız? Ciddi bir çalkantının olduğu bir dönem. Beşir Fuat bir kere asker kökenli. Ailesi içerisinde de çalkantılar yaşayan bir insan. Bütün bunlar bir araya gelince ve tabii ki materyalizme olan ilgisi, kafa karışıklığı Beşir Fuat'ı nihilist bir yere götürünce Beşir Fuat tabii ki intihar etmeye daha da yaklaşmış oluyor. Ama intihar onun bir anlık kararı değil. Beşir Fuat intiharını yıllara yayarak düşünüyor. Daha doğrusu ölümü düşünüyor. Yani ölümden sonra bir yere gidecek miyiz? İntihar etmek acılı mıdır falan gibi bir sürü fikri var. Ölümünden iki yıl önce Ahmet Mithat Efendi'ye yazdığı mektupta da bundan bahseder zaten. Peki Beşir Fuat'ı intihara sürükleyen, yani asıl e, katalizör görevi gören şey nedir derseniz delirme korkusu. Çünkü Beşir Fuat'ın ailesinde delirerek ölümler ırsi bir şekilde kuşaktan kuşağa aktarılıyor ve en son kendi annesi de delirerek ölüyor. Beşir Fuat bu delirme korkusunun da etkisiyle ve diğer koşullarda birleşince intiharını hızlandırıyor ve aslında intiharını bir deney gibi yerine getiriyor. Hadi bir bilgi daha ekleyelim buraya bilmeyenler için. Beşir Fuat cesedini tıbbiyeye bağışlıyor kadavra olarak kullanılsın diye, ama tabii ki Türkiye'de bu tür pek çok vasiyet gibi onun vasiyeti de yerine getirilmiyor. Biraz daha hani karanlıktan aydınlığa çıkalım, ne kadar aydınlık olduğu tartışılır. Bir figür daha var. Celal Sahir Erozan. E, aşk ve kadın şairi olarak anılır bizde. E, elindeki kitap Doktor Nesrin Tağızade Karaca'nın, yani Celal Sahir üzerine çalışmış, en kapsamlı çalışmayı ortaya koymuş e, hocamızdır. Celal Sahir'in de aşk ve kadın şairi olmasındaki en büyük sebep yine annesi olarak gösteriliyor. Çünkü e, baba figürü zayıf ve bir süre sonra ortada yok. Celal Sahir annesi ve diğer kadınların arasında büyüyor. En ünlü dizesi, iki dizesi şöyledir. Bütün hayatımı onlar verir de ben yaşarım. Kadınlar olmasaydı öksüz kalırdı eşarım, yani şiirlerim diyor.
Aşk kalbimi yakan bir volkan gibidir. En sevdiğim tatlı kazandibidir.
Yazar, annesi ve Türkiye deyince aklınıza gelebilecek örneklerden birisi de tabii ki Nâzım Hikmet ve annesi Celile Hanım. Annesi hem cemiyette tanınan, beğenilen hoş bir kadın hem de usta bir ressam. Ve en çok bilinen hikayede Nâzım Hikmet'in evine özel hocası olarak gelen Yahya Kemal'le annesinin arasındaki ilişkidir. Ki Nâzım Hikmet bunu fark edince hocasının cebine gizlice bir not bırakır ve şöyle yazar. Hocam olarak girdiğiniz bu eve babam olarak giremezsiniz diye bir uyarı da yapar. Tabii bu aşk ilişkisinin ne kadar aşk olduğu tartışılır. Her ne kadar belli bir süre Celile Hanım kendi eviyle Yahya Kemal'in evi arasında mekik dokusa da, yani karşılıklı bir ilişki olsa da bir süre sonra iş ciddiye binince ve hani işte evlilik mi resmiyete kavuşturmaca mı falan diye konuşmaya başlayınca Yahya Kemal ciddi bir çark eder ve çok hazin de bir hikayedir. Nâzım Hikmet tutuklandığında Galata Köprüsü'nde annesi bir imza kampanyası başlatıyor ve bu imza kampanyası sırasında Yahya Kemal Celile Hanım'ın önünden geçiyor. Göz göze geliyorlar ve Yahya Kemal selam bile vermiyor. Bu hazin hikayeden ötürü Nazım'ın her zaman Yahya Kemal'den nefret ettiği mi acaba konuşula gelir ama bunu yakın zamanda Tarih Dergisi'ndeki bir yazısında Haluk Oral bir mektuptan yola çıkarak aslında Nazım'ın o kadar sert olmadığını bize gösterdi. Bu mektup Nazım'ın sürgün döneminde Yahya Kemal'in ölüm haberini alması üzerine e, o zamanki eşi Münevver'e yazdığı bir mektup. Şöyle deniliyor. Canım karıcığım, dün gece radyoda dinledim. Yahya Kemal ölmüş. Büyük şair. Hocalarımdandı da hem de çok şey öğrendiğim hocalardan. yetmiş üç yaşındaymış. Bir hayli zaman uyuyamadım. Yahya Kemal gençliğimdi biraz da. Büyük şair, usta. Telgraf çekeyim dedim. Kime? Ne tuhaf şey, ne garip haldeyim. Yahya Kemal'in ölümünden duyduğum acıyı halkıma bildirmek için telgraf çekecek adresim yok. Yahya Kemal'in de bu pek de hoş olmayan çark edişine rağmen Nâzım Hikmet'in ona beslediği duygu safi bir nefret değil. Kapanışı Fakir Baykurt'la yapacağız. Fakir Baykurt, Yılanların Öcü, Yüksek Fırınlar gibi toplumcu gerçekçi edebiyatımızın çok sıkı e, eserlerine imza atan yazarlarından birisiydi. Çocukken evlerinin yakınına açılan bir kahvehaneden çok güzel çay kokusu geliyor ve Fakir Baykurt annesinden illa çay istiyor. Annesi de götürüyor bunu oraya. Fakir Baykurt ilk gelen çayı döküyor ve döktüğü sırada annesinin kendine kızacağını, vuracağını düşünüyor. Sesi çıkmıyor. Annesi de bir şey yapmıyor. İkinci çayı söylüyor. Bu sefer dökmemek için üfleyerek daha bir kontrolle içiyor ama yıllar boyunca annesinin o gün nasıl olup da ne olup da o insanların olduğu ortamda kızmadığını, neden kendisine sert çıkmadığını düşünüyor ve soruyor sürekli. Annesi buna cevap vermiyor. Ta ki Fakir Baykurt öğretmen olup e, aynı anda birden fazla sınıfın, o zamanlar öyleydi. İşte birinci, ikinci, üçüncü sınıflar köy okullarında aynı sınıfa toplanırlardı. İşte tek bir öğretmen başlarında durur ve ders anlatırdı. Fakir Baykurt burada bir yerde çileden çıkıyor ve işte biraz böyle bağırma, çağırma, sert çıkma aşamasına falan geliyor. Annesinin de gördüğü, tanık olduğu bir ders bu. O gün annesi Fakir Baykurt'a şöyle diyor. Yıllarca bana sordun, söylemedim, bak söylüyorum, dinle. Eğer o gün sen çayı döktüğünde ben sana kızsaydım içindeki aslan küserdi. Eğer ben seni dövseydim içindeki aslan ölürdü. O aslan ölseydi de böyle öğretmenlik falan yapamazdın. O yüzden sen de benim yaptığımı yap. Sakin ol ve bu çocukların içindeki, içlerindeki aslanları küstürme Aslında sıradan yurdum insanı olan, yurdum köylüsü olan annesi Elif Hanım burada bütün pedagojinin, bütün bu yayın boyunca anlattığımız o hasarlı ilişkilerin temelindeki doğru nüveyi bize birkaç ufak cümleyle, çok tatlı bir benzetmeyle anlatıyor. Ve tabii ki yazar Koray Sarıdoğan da doğuran, büyüten, bugünlere getiren ve ona her zaman en iyi arkadaş olan sevgili Gülümser Özkan Sarıdoğan'ın da Anneler Günü'nü kutlayalım. Bu haftalık bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yorum yapmayı, özellikle eksik bulduğunuz anıları, anekdotları yorum olarak bizlerle paylaşmayı ihmal etmeyin. Bize abone olun. Videoyu sevdiyseniz eşinize, dostunuza, sosyal medya hesaplarınıza paylaşmayı ihmal etmeyin. Ve en önemlisi de eğer hala hayattaysa annenizi ihmal etmeyin. Burada hani böyle duygusal bir şeye girmek istemiyorum ama evlatlarını kaybeden anneler ve annelerini kaybeden evlatlar başta olmak üzere Anneler Günü'nü ayrı ayrı kutluyorum. Görüşmek üzere.